Ayhan Bilgen'le konuşalım istedik. Ayhan Bilgen de telefon attığımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ne tip bir temas olacak bu? Kimlerle temas edeceksiniz? Bir ön şartınız var mı? Şunlarla biz ittifak yapmayız, bunlarla bir arada görünmeyiz diye.
Yani tabii siyaset yani daha çok parlamento ekseninde yürüdüğü için parlamento dışındaki muhalefet yani ne yazık ki Türkiye siyasetinde sesini duyurma imkanından son derece mahrum. Dolayısıyla da yani bizim açımızdan tabii ki bir politik öncelik var. Türkiye'nin demokratikleşmesi kavramının içini net biçimde doldurabileceğimiz muhataplarla hem farklı Kürt hareketleri, Kürt siyasetinin farklı yerlerinde duran özneler hem de Batı'da farklı toplumsal hareketler ve parlamento dışı siyasi partiler var. Yani öncelik tabii bizim açımızdan onlarla bir ortaklaşmaktır. Yani onun dışındaki daha çok kamuoyunda bilinen popüler formüller, yani hayır bloku buluşmaları bizim açımızdan yani sondaki bir tartışma. Öncelikle yani demokrasinin içini dolduracak net somut, örneğin işte Kürt sorununda, Alevilerin taleplerinde, işte kadın eşitliği konusunda, neyse bu konularda daha somut ortak hareket edebilir siyasal, toplumsal öznelerle buluşmak olacak.
Bunlar geniş bir yelpazede mi? Çok mu seslerini az duyurabildikleri için mi biz aslında tam ne düşündüklerini bilmiyoruz? Bu konudaki çalışma biçiminiz ne olacak? Yani çok sayıda dernek, çok sayıda siyasi parti, çok sayıda grup mudur bunlar?
Yani tabii ki yani belki kitlesel, rakamsal karşılığı da önemlidir ama daha bizim açımızdan önemli olan çoğulculuktur. Yani Türkiye siyasetinin artık sadece sayısal üstünlüklerle değil, aslında o sihirli formül, yani birlikte yaşamanın formülünü ortaya koyabilecek bir muhalefet tarzına ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani bir siyasi hareketin, bir siyasi alternatifin toplumda umut oluşturabilmesi için de bu farklılıkları bir arada ortaklaştırabilecek ve somut bir hedefe yönlendirebilecek bir adres inşası gerekiyor. Yani dolayısıyla bizim açımızdan hani ne kadar oy aldıkları, seçime girip giremedikleri ya da üye sayılarından daha önemlisi, daha değerlisi, daha kritik olanı yani bu farklı pozisyon alan yapıların önceliğinin demokrasi olması ve bu demokratikleşme konusunda daha kararlı, daha net bir siyasi iradenin geliştirilebilmesidir. Biz tabii ki bu, yani bütün <laughs> yol haritamız bundan ibaret değil. Bu ilk yapacağımız iş işte parti meclisi toplantısı öncesinde ve belki sonrasında da yani öncelikle kapısı çalınacak, en zor zamanlarda, en kritik konularda ortaklaştığımız, bir araya geldiğimiz yapıları kastediyoruz.
Yani siz de diyorsunuz ki asıl kriterler önemli, kurallar önemli. Onun üzerinden hareket edeceğiz burada. Peki bu oluşumların ardından parlamentoda temsil edilen partilerle de bir temas olacak mı? Orada herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'ni sormak lazım isim vererek.
Yani burada Yavuz Bey, tabii şurası bence önemli. Yani Türkiye'de kavramların içi çok boşaltıldığı için yani her kavrama herkes aynı anlamı yüklemiyor. Bu çok doğal bir şey ama yani somutlaştığımızda ayrışmalar ortaya çıkıyor.
Evet.
Örneğin yani bir taraftan savaş taraftarı olup bir taraftan Türkiye'nin demokratikleşmesini savunabilir misiniz? Bir taraftan yolsuzluklarla mücadele konusunda duyarlı olup ama öbür taraftan işte savaş ekonomisini olağan görebilir misiniz? Yani bu sorular somut cevaplanması gereken sorular ve bu konularda, bu kritik alanlarda ne yazık ki iktidar muhalefeti de dizayn edebiliyor. Muhalefeti korkutarak, tedirgin ederek kendi politik zeminine, minderine çekmeyi başarıyor. Ya bunun için de biz tabii yani hani asla temasa, diyaloğa karşı değiliz. Hiç kimseye kapıyı kapatmıyoruz ama yani bir netleşmeye gitmedikçe muhalefet tutarlı bir siyaset ortaya koyamaz. Yani burada dış politikada, işte güvenlik politikalarında, özgürlükler konusunda, siyasetin saygınlığı, itibarı, dolayısıyla siyasetçinin özgürlüğü konusunda eğer kritik kavşaklarda iktidarla yan yana düşerseniz bir güçlü toplumsal muhalefeti buluşturma becerisini geliştiremezsiniz. Bu konuda kırılmalar, işte <laughs> güven bunalımları yaşanır. Dolayısıyla biz yani bugünden hani CHP ile ilgili bir şey söyleyebilecek durumda değiliz ama yani ilkeler esas
Ama bir güven bunalımı yaşıyoruz diyebiliyorsunuz anladığım.
gayet tabii yani yaşadıklarımız var. Yani işte yani milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması konusunda, yargılama süreçleri konusunda yani anayasaya aykırı ama destekliyoruz sözü gayet tabii bir tahribat oluşturdu. Bu sadece parti olarak bir yaklaşım değil, tabanda da yani sonuçta parti tabanında insanlar diyor ki işte yani sınır ötesine operasyon konusu olduğunda CHP AKP'den farksız yaklaşıyor. İşte yani böyle olduğunda siz ya da milletvekili dokunulmazlığı kaldırılması konusunda yani bütün CHP'liler homojen biçimde bu duyarsız tavrı sergiliyor demiyorum. Yani partinin tabanında, gençlerinde ya da meclis grubu içerisinde çok ciddi biçimde bu durumdan rahatsız olanlar var. Ama yani sonuçta bir partinin temsili, merkezi politikasıdır. Ya bu konuda artık şunun somutlaşması gerekiyor. Eğer ilkelerde buluşacaksak ve bu ilkelerin birinci maddesi demokrasi ise, yani Saadet Partisi'nin de demokrasiden ne anladığını, hangi sorun alanlarında nasıl bir duruşu tarif ettiğini, CHP'nin de yani işte hayır dediği için hani ismini anıyorum, İYİ Parti'nin de netleşmesi gerekiyor. Bunlar Netleşmezse yani hani sanki aynı şeyi konuşuyormuşuz gibi, aynı şeyi kastediyormuşuz gibi bir sağırlar diyaloğu gerçekleşir. Buradan da bir tutarlı birliktelik, cesur, açık, net, tutarlı birliktelik geliştirmek son derece zor olur. Onun için yani bugünden muhalefet partileri yani hangi ilkeden ne kastediyorlar, neyi o ilkenin kapsamı alanında somut tarif ediyorlar, hangi sorun alanına dair bunu netleştirmesi gerekiyor ki bir iletişim kurulabilsin.
Görüyorlar. Son soru çok dikkatimi çekmişti. Burada RSFM'de HÜDA PAR Genel Başkanı ile bir canlı mülakat yapmıştık. Onlar da ittifaktan bahsetmişlerdi. İttifak yapabileceklerini seçim sürecinde. Hangi partiler olabilir bunlar diye sorduğumuzda hepsi olabilir dediler. Ve HDP de olabilir mi ittifak görüşmesi yapılacak partiler arasında? Evet, HDP'de de ittifak görüşmesi yapabiliriz demişlerdi. Sizden bakış nasıl Hüdapar'a?
Yani tabii bunu bizim sadece parti kurullarımızda yani değil, aslında birlikte hareket ettiğimiz bütün toplumsal kesimlerle tartışmamız gerekiyor. Yani baştan şununla asla olmaz diyebilecek bir durumda değiliz ama yani bir hani sonuç itibariyle tarihi hafıza var ve bu hafızanın ne kadar doğru okunduğu, ne kadar doğru anlaşıldığı ve hani bir ortak gelecek kurmak konusunda ne kadar hani birlikte hareket etmeye açık olunduğu konusunda bir netleşmeye, bir anlamaya ihtiyaç var. Yani burada eğer geçmişte yapılan yanlışlarla, bütün siyasi hareketler için söylüyorum bunu, yani ayırt etmek için genelleyerek söylüyorum. Geçmişte yapılan yanlışlarla siyasi hareketler yüzleştikçe yani ancak geleceğe dair de öğrenme, anlama, ortaklaşma imkanı bulurlar. Ama yok, herkes kendi geçmişini mutlak doğru tarif ederse buradan bir irade geliştirmek, buradan bir ortaklaşma geliştirmek de çok kolay olmayacaktır.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Mesaj alındı. HDP Parti Sözcüsü Ayhan Bilgen'le konuştuk efendim.
Sağ olun, sağ olun, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
İttifaklar meselesini önce